Zana hazır mısın? Seninle bir oyun oynayacağız. Tamam mı? Şimdi bak. Aa. <laughs> Bir dakika, oyun oynayacağız seninle. Şimdi Zana. Ben bunu, Zana bana bak. Şimdi biz bunu bir yere saklayacağım, tamam mı oğlum? Ama sen de bunu bulacaksın. Bulursan senindir. Bulmazsan Berzan'ın. Tamam mı Zana? Tamam. Şimdi gözünü kapat. Gözünü kapat, ben bunu saklayacağım. Ama arkanı dön. Arkanı dön Zana. Arkanı dön. Dön arkanı. Dön, tamam. Bakma ama <laughs> arkanı dön. Zana <laughs> ama arkanı dön. Sen görürsün, nereye sakladığımı görürsün.
Anne bu da.
Nerede saklayayım? <laughs> Hayır. Tamam. Gözünü kapat. Kapattın mı? İyicene kapat. Bakalım kapatmış mı? Kapattın mı? Hayır. Güzelce ne kapat Zana. Kapat. İyicene kapat, tamam mı? Arkadaşlar sizce nereye koyayım ben bunu? Nereye saklasam? Zana görüyorum seni bak. Seni görüyorum bak. Sen beni izliyorsun. Arkanı dön. Hadi arkanı dön. <laughs> Arkanı dön.
Anne döndüm.
Hayır, arkanı dön. Gördün. Evet biliyorum. Gördün. Hadi arkanı dön. Tamam. Ya Zana. Ama sen arkanı dönmezsen ben bunu saklayamam. Hadi arkanı dön. Hadi. <laughs> Hadi arkanı dön, ben bunu saklayayım. Sen görürsen sana vereceğim ve içinde oyuncak var. Hadi. Hadi arkanı dön. Hadi Zana arkanı dön. Evet, içinde araba da çıkabilir. Hadi ben şimdi kapıyı kapatayım arkadaşlar. Şöyle arkayı kapatayım. Zana'nın burada çantası var. Arkadaşlar bunu buraya koyuyorum. Tamamdır. Zana. Şimdi sence nereye koymuş olabilirim ben? Şimdi nereye koymuş olabilirim? Bak bakalım buralara. <laughs> Bak Berzan da burada. Zana nereye koymuş olabilirim?
Anne.
Bu oyuncakların içinde olabilir mi acaba Zana? Bak bakalım oyuncakların içinde. Dök bakalım oyuncaklarını. İçinde olabilir mi? Hepsini boşaltman lazım ama görmen için. Boşalt bakalım.
Bakalım bir içine. İçinde mi peki? Bak bakalım, iyicene bakman lazım ama. Bak bakalım içine. İçinde mi Zana?
Anne.
Evet. Hani sürpriz yumurta içinde mi Zana? Sürpriz yumurta içinde mi? Yok. Peki ara, başka yerleri de ara. Bunu da Berzan'a verelim. Berzan da bununla oynasın. Hadi Zana. Hadi gel. Zana hadi gel arayalım. Nerede acaba? Hadi gel, nerede acaba? Onu bulmamız lazım.
Evet.
Hadi gel bakalım.
Anne.
Gelin bir neredeymiş bakalım.
Neredesin?
Nerede olabilir?
Anne burada.
Hayır, mutfakta değil.
Şunu
Nerede? Ney nerede Zana?
Nerede?
Bilmiyorum. Acaba nerede olabilir? Nereye koymuş olabilirim sence? Düşün. Ben sürpriz yumurtayı nereye koymuş olabilirim? Bir düşün bakalım. Düşün bakalım nerede olabilir? Nerede olabilir?
Bu.
Orada mı? Hayır, orada değil.
Burada değil.
Orada değil. İstiyorsan oraya da bakalım bir. Belki orada olabilir. Bir oraya da bakalım. Bir bakalım Zana, burada da olabilir. Gel bakalım bir. Oyuncakların içine bak bakalım. Arabaların içine bak. Belki olabilir. Şu arabanın içinde olabilir mi acaba Zana? Beyaz arabanın içinde olabilir mi? Bak buranın içinde olabilir mi Zana? Bakalım bir. Yok, burada değil.
Yok.
Burada da değil.
Burada değil.
Nerede olabilir acaba Zana? Hayır, orada da değil.
Burada
Hayır, orada da değil. Nerede olabilir? Acaba bu ayıcığın arkasında olabilir mi Zana? Ayıcığın arkasında olabilir mi? Bakalım bir. Yok, burada da değil. Gel bakalım bir. Zana. Bakalım bir neredeymiş acaba? Nerede acaba Zana? Gel bakalım bir içeri. Bakalım bir, bakalım bir arkadaşlar, burada olduğunu bilmiyor Zana. Nerede olabilir Zana acaba?
Ne?
Nerede olabilir acaba? Bakalım bir. Bak Berzan da burada kendine oynuyor oyuncaklarla. Berzan, sen gördün mü anne nereye sakladığını?
Anne.
Nerede olabilir Zana? Nerede olabilir sence? Zana? Nerede olabilir? Nerede? Bir bak bakalım bu perdelerin arkasına falan bak. Nerede olabilir acaba?
Yok.
Yok mu? Ben sana bir ipucu vereyim mi Zana? Bir ipucu vereyim mi?
Evet.
Vereyim mi sana? <laughs> Tamam, bir saniye. Bebeği alayım kucağıma. Bebe de ağlıyor.
Anne.
Efendim.
Desene.
Bakalım bir neredeymiş.
Açı.
Bak bakalım orada olabilir mi?
Öteki.
Değil mi orada? Koltuğun arkasına bak, belki oraya girmiş olabilir yanlışlıkla Zana.
Anne. Dövücü.
Orada da değil, evet. Nerede olabilir acaba? Oyuncakları boşalttık, içinde değil. Oyuncak odasına baktık, orada da değil Zana. Nerede olabilir? Koltuğun arkasına baktık, orada da değil. Zana, sence salonda olabilir mi? Zana, salonda olabilir mi? Bak bakalım salona. Salonda da mı değil? Nerede olabilir? Bir düşün bakalım Zana. Bir düşün bakalım. Düşün bakalım neredeymiş? Acaba nerede? Bak bakalım orada mı?
Yok.
Orada da mı değil?
Anne yok.
Orada da mı yok? Nerede olabilir acaba Zana?
Düşü.
<laughs> Hayır, orada değil, televizyon arkasında da. <laughs> Orada da değil.
Buradaki.
Değil, evet, orada da değil. Nerede olabilir sence? Aç bakalım. <laughs> Orada da mı yok? Bak bakalım oraya da bak. Zana her yere bakıyor. Orada da mı yok? <laughs> Zana. Başka nerede olabilir?
Başka
Başka nerede olabilir sence?
Aşağı.
<gasps> Bak bakalım oraya da bak. Orada olabilir mi?
Yok.
Yok mu orada? <laughs>
Anne bu.
Bak bakalım orada olabilir mi? Yok mu orada da?
Evet. Orada.
<laughs> Nerededir Zana sence?
Anne kalktım.
Nerede olabilir sence? Nerede? Sence nerede olabilir?
Tattım.
<laughs> Nerede? Bak bakalım. Bak bakalım oraya da bak. Bak bakalım.
Orada da mı yok Zana?
Yok.
Yok mu? Acaba nerede olabilir Zana? Acaba nerede olabilir? Zana acaba salondaki çantada olabilir mi Zana? Bakalım bir. Belki salondadır. Salona bakalım mı Zana? Salona bakalım, bakalım bir. Salonda da olabilir.
Anne çanta.
Salonda olabilir mi? Gel bakalım bir salona. Çantada olabilir mi Zana? Dur bir saniye. Çantayı al bakalım.
Anne çanta
Bilmiyorum ben. Çantanın içini aç bakalım.
Çift.
Aç bakalım.
Anne.
İçinde mi? <gasps> Aç bakalım. <laughs> İçinde miymiş ya Zana?
Evet.
Hayır, yere atma anneciğim. <gasps> Zana içinden mi çıktı?
Cici.
Aa, içinden çıktı.
Cici.
Aç bakalım içinden ne çıkacak acaba?
Cici.
Titit mi? Yani arkadaşlar Zana araba demek istiyor. Daha tam konuşamıyor Zana.
Abi diyor.
Evet, araba çıkabilir. Bakalım ne çıkacak.
Anne. Abi şurada.
Bakalım bir.
Kötü.
Bakalım bakalım ne çıkacak Zana'ya. Aç bakalım içini. <gasps> Çikolatası çok güzel değil mi Zana? <laughs> Zana heyecanlı mısın içinden ne çıkacak diye? Heyecanlı mısın? Hadi aç, hadi çabuk çikolatasını ye de aç bakalım içinden ne çıkacak. Hadi içeri gidelim. Zana hadi gel içeri. Hadi gel açalım içinden ne çıkacak. Hadi gel içeri, içinden bakalım ne çıkacak. Hadi gel. Bakalım içinden ne çıkacak arkadaşlar. Berzan da çok heyecanlı. <laughs> Zana çok mutlu bulduğu için.
Anne küçük.
Evet. Hadi aç bakalım. Hadi Zana. Çok merak ettik içinden ne çıkacak diye. Hadi aç bakalım. Hadi çabuk çikolatasını ye.
Hadi aç bakalım içinden ne çıkacak acaba? Acaba içinden ne çıkacak arkadaşlar? Şu an çok heyecanlandım. Bakalım bir. Ver Zana, açayım bir ben. Açayım, içinden ne çıkacak? Arkadaşlar içinden acaba ne çıkacak ya? Çok heyecanlandım ben şimdi. Ha, bakalım bir ne çıkacakmış. Aa, Zana. Araba çıkmadı ama. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Anne.
Bakayım bir. Evet. Zana araba istiyordu ama araba çıkmadı. Şirinler çıktı arkadaşlar. Zana hadi bay bay yap.
Bye bye.
Zana bay bay yap. Zana. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.